Tuzak muzak olmasın lan.
Kaçmışlar mı abi?
Yoklar.
Parmak izi ve D N A örneği bulgusu arıyoruz.
Detaylı arama yapın.
Karısını kurtardı ateşten ama arkasında bir servet bırakmış. Prosedürü biliyorsunuz.
Hallederiz baba.
Müge bak burada ne var? Bundan sonra bana çalışacaksın. İtiraz yok, pazarlık yok.
Göreve dönüyorsun çoban.
Hayır, dönmüyorum.
Ne demek o?
Mesele hallolana kadar bir yere dönmüyorum demek.
Siz nasıl bir adama bulaştınız kardeşim?
O ne demek ya?
Birileri Tefo bulunsun istemiyor.
Tevfik Moralı dosyasını başsavcı vekili olarak ben devralıyorum. Benim seçeceğim polis ekibiyle yola devam edeceğim.
Bu iş bugün bitecek.
Arka Sokaklar sezon finaliyle Cuma akşamı Kanal D'de.